Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğum gününden gelen hediyeleri açacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kocaman bir paket. Bir daha birkaç tane daha bardağım var. Hadi açalım bunları. Bu arada arkadaşlar normal ben hediyelerin hepsini açtım, baktım. Ama size göstermek için de adetten şöyle çekiyorum. Evet, hepsini çıkaralım hemen. Çok güzel kocaman paket ve arkada zaten balonları falan görebilirsiniz. Çok tatlış bir anahtarlık var. Bu anahtarlığı çok sevdim. Çok güzel, şıngır şıngır ediyor. Bir tane postik kalpli, rengarenk. Bir tane bu silgi var. Bekleyin, bu sürpriz olacak. Bir de bu ikisi sürpriz olacak. Bunlar bir burada kalsınlar. Bir de şöyle bir kalemim var. Bunları hemen deneyeceğiz. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi anlamışsınızdır. Çok tatlış bir silgimiz var. Tebeşirlerimiz ve bir de yazı tahtamız var. Hadi yazalım üstüne bir şeyler.
Ne yapalım?
Bakın şöyle yazdım. Şimdi mesela bunu silelim. Böyle de siliniyor. Hadi başka hediyeye geçelim. Evet, şimdi şöyle bir kumbaramız var. Hedef kumbarası. Bu da hediye olarak geldi. 10 TL'mi atmıştım zaten dün. Bugün de atarız birkaç TL. Evet, şöyle tatlış bir kumbaramız. Whee! Hadi başka hediyeye geçelim. Bik. Arkadaşlar bu gratisten gelmedi ama gratis poşetinin içine koymuştum ben. Poşeti açalım hemen. Açalım hemen. Açalım. Şimdi iki tane çok tatlış defterlerimiz var. Tabii açabilirsek. Açtık. İlk baş yaşıyorsun bu hayatı. Hatta bu bekleyin, bunu en son göstereceğim. İlk baş mesela şöyle Cutie Cats diye bir not defterimiz var. Kediler, küçük küçük tatlı kediler var üstünde. Ve böyle yeni aldı gelen kalemlerine yazmıştım bunları da. Evet, bu böyle. İlk baş yaşıyorsun bu hayatı diye yazıyor. Şöyle başlarında çok tatlı. Sonra bedelini ödedik <laughs> diyor arkada. Yani yaşaya yaşaya artık yeter gibi. Ben bunu sınavda çalışırken kullanmaya karar verdim. Sayfaları da böyle çok tatlı, geri dönüşülebilir kağıtlı sayfaları var. Çok güzel. Hadi başka hediye geçelim. Evet, şöyle bir tane Good Morning diye böyle sabah kahvaltısında, hatta buna çay içtim, biraz ıslak olabilir. Çok güzel. Hatta burası bir de <laughs> hediyelerimle dolu. Ben bunları ayrı ayrı hepsini göstereceğim. Kalemler şeyler diye. Böyle çok tatlı bir tane kupa bardağımız var. Bir tane de pembiş böyle kupa bardağımız var. Çok güzel. Tam kahve falan içmeyi çok güzel. Bunda da okula eltirim çayım diye düşünmüştüm. Ve bir de şöyle bir bardağımız var. Çok güzel bu da yine. Toparlan bırak kendini. Bunu da sınava çalışırken sanırım bunu içerim. Hadi hediyelerin hepsini sıralayalım ve deneyelim. Arkadaşlar iki tane hediyemi göstermeyi unutmuşum. Şunu böyle bir lamba. Altına hemen sticker yapıştırayım. Gece daha güzel parlıyor ama böyle de yine çok güzel.
Bir tane böyle tatlış bir ayıcımız var. I love you. Böyle yazıyor. Hemen kendi atıyor bu ayıcık. Buna dik dur ayıcık. Böyle bu ayıcığın benim de vardı. Hatta şurada. Ben de bu ayıcığı bunu da ben çok seviyordum. O yüzden bir tane böyle oldu. İkisi böyle yan yana. Çok tatlışlar. Şimdi deneyebiliriz arkadaşlar. İki tane de aynı gösterdiğim gibi defterimiz var. Böyle. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane kalemimiz var. Hatta 6, 7 tane diyebiliriz. 3 tane var böyle. Üçü de siyah yazıyor. Çok tatlı kalemler. Birazdan uçlarını göstereceğim. Bir tane böyle unicornlu. Bu da yine tükenmez kalem. Bu buradan çıkabiliyor isterseniz. Bunu buradan çıkarabilirsiniz. Başka bir şey takabilirsiniz. Bu da yine tükenmez mor bir kalem, ucu şöyle. Bu da marker'ın fosforlu kalemlerinden. Şöyle. Bu da aynı tebeşirin tahtanın. Şimdi şunların yazılış şeklini göstereceğim size. Evet, renkleri böyle. Bunu maviş rengin böyle marker'ın demiştim. O bu zaten. Bu mor olan bu. Şu üçü de siyah zaten. Hatta ucunu gösterecektim bunların. Ucunu göstereyim. Böyle üçü de siyah. Şu ucu da böyle. Çok güzel uçları. Uçları ben çok beğendim. Kapaklarında da böyle desenler olması daha güzel oluyor tabii ki. Evet. Mor kaleminki bu. Şu aşağıdaki. Bu unicorn kaleminki tükenmez. Şöyle lacivert. Çok güzel bu da. Evet böyle. Şimdi anahtarlıklarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 3 çeşit anahtarlık var. Bunu göstermeyi unutmuşum ama şimdi gösterdim, <laughs> göründü. Bu da bir anahtarlıktı bu arada. Ama daha önceki benim gösterdiğim anahtarlık değildi. Neyse, böyle bir tane ayıcıklı anahtarlığımız. Böyle N harfli pullu anahtarlığımız. Ve bir de böyle yuvarlak. Ha, yuvarlak ne be? <laughs> Çiçekli anahtarlığımız var. Şöyle şurada love yazıyor. Evet arkadaşlar, asıl gratis poşetinin içinde olan şunlar da. Şöyle açayım. Şunlar değil yani, şu buydu. Ay, kapı açıldı. Böyle. Çok tatlı zamanlar diye böyle deodorantımız. Çok güzel kokuyor bu arada. Uy, kapatalım hadi bunu. Bir adet silgimiz var. Şöyle bastırmalı uçlu gibi. Böyle etiketimiz var. Kalpli, çok tatlı. Ben çok bayağı aşık oldum. Bir de böyle kalpli bir tane süs bir şey. Evet böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi şu kutunun çok aşık olduğum için bu kutuyu da çekmeden duramadım. Çok tatlış değil mi? Şu üstüne bakın. Şunun üstüne bakın ya. Çok tatlış. Evet böyle. Çok tatlış bir kutumuz. Şöyle sapları da var iki yana. Böyle.
Dararararan. Da. Böyle arkadaşlar, kameradaki rengi biraz daha değişik görünüyor ama asıl rengi gerçekten daha güzel şöyle. Ak Moda'nın burada bir şalı. Kameradaki rengiyle gerçekten buradaki rengin arasında bayağı fark var. Ama kameradaki rengi biraz kötü görünüyor. Ama burada aslında gerçekten rengi çok güzel. Evet arkadaşlar, benim doğum günü hediyelerimden şöyle bilekliğim var bir tane. Böyle best friend bilekliği. Sonra böyle bir tane daha var bileklik. Ve bir tane de yine arkadaşlık best friend bilekliği var. Üçlü bu ama. Bir tane de kolyem var. Kolyemin de daha sonraki videolarımda zaten boynunu illaki görürsünüz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.